Merhaba arkadaşlar, Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin sevilen oyuncuları Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol dizide iki aşığı canlandırırken kamera arkasında abi kardeş dostluk ilişkileriyle dikkatleri çekiyorlar. Çelikkol'un dün Instagram sayfasından birlikte çekildikleri bir fotoğrafı paylaşarak "Seni o kadar çok seviyorum ki" sözleri dikkat çekmişti. Bildiğimiz kadarıyla Demet Özdemir on altı yaşından beri dans ediyor ve bu konuda marifetini de artık hemen hemen herkes biliyor. Ve Demet Özdemir oturduğu yerde dans ederken görüntüsünü İbrahim Çelikkol kameraya almış. Kendi sayfasında yayınladıktan sonra da Demet Özdemir paylaştı bu görüntüleri. Kamera arkasını da yayınlayan Demet Özdemir'in videoyu çekerken çok eğlendikleri ve kahkahalar attığı anlarda dikkat çekiyor. İşte İbrahim Çelikkol'un kamerasından Demet Özdemir'in dans hali. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi ve yorum bildirmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda